Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde tekrarlı permütasyon ile ilgili sorular çözeceğiz. İlk sorumuzla başlayalım. iki bin on dokuz yılı sonunda dünyada bela olan, dünyaya bela olan kovid on dokuz virüsü Müslüman olduktan sonra Cavit adını alarak Cavit on dokuz olarak adlandırılmasını istemiştir. Sağlık Bakanlığı da bu isteğe uyarak C harfinden başlanarak yalnızca komşu harfleri geçerek Cavit on dokuz şeklinde okunabilen bir afiş bastırmıştır. Bu afişe bakan bir çocuk kaç farklı Cavit on dokuz okuması yapabilir diye soruyor arkadaşlar. Şimdi C harfinden başlayarak diyor Cavit on dokuz yazacağız arkadaşlar. Bakın şu şekilde yazabiliriz. Şöyle gelip bakın Cavit on dokuz ya da Cavit on dokuz böyle yazabiliriz. Böyle yazabiliriz. Şimdi bunu kaç şekilde okuyabiliriz? Arkadaşlar bunun iki yöntemi var. Birinci yöntemimiz şu. Şimdi bir, iki, üç tane bu şekilde yolculuk yapacağız. Nereye gidersek gidelim arkadaşlar. Bakın buradan da gitsek, buradan da gitsek üç tane bu şekilde bu tarafa doğru çapraz. bir, iki, üç tane de bu şekilde yolculuk yapacağız. İsterseniz bakın bir, bir bu tarafa, iki, bir, üç, üç. Bakın üç böylemesine gittik. üç de böylemesine gittik. üçe üç toplam altı yol var. altı faktöriyel bölü üç bölmesine gittik arkadaşlar. üç sola çapraz, üç sağa doğru çapraz gittik. üç faktöriyel çarpı üç faktöriyel şeklinde yazarız. Bu da arkadaşlar şu şekilde olur. altı, beş, dört, üç faktöriyel, üç faktöriyel, üç faktöriyel. Şu üç faktöriyel gider. üç faktöriyel altı bekle gider. yirmi şekilde Cavit on dokuz okuması yapabiliriz arkadaşlar. Bunun ikinci bir yolu daha var arkadaşlar. O daha basitinize gidebilir bu şekildeden. Şöyle ki C'den başladık. Buraya kaç şekilde gelebiliriz? A'ya bir şekilde gelebiliriz. V'ye yine aynı şekilde şöyle direkt geldiğimiz en kısa yoldan bir şekilde gelebiliriz. İ'ye bir şekilde gelebiliriz. Peki buradan A'ya bir şekilde gelebiliriz. V yine böyle geldiğimizde bir şekilde gelebiliriz. Direkt olarak bir şekilde gelebiliriz İ'ye. Buraya kaç şekilde geliriz? Bakın buraya gelip buraya gelebiliriz. Birinci durum. İkinci durum böyle gelebiliriz. Yani bundan bunun toplamı kadar arkadaşlar. Buraya kaç şekilde gelebiliriz? Bakın böyle gelebiliriz bir. Böyle gelebiliriz iki. Böyle gelebiliriz üç. Yani şundan şunun toplamı kadar. Kısaca bundan bunun toplamı buraya yazıyoruz arkadaşlar. Bundan bunun toplamı buraya yazdıktan sonra bunu bulmak için bundan bunun toplamı buraya, bundan bunun toplamı buraya, bundan bunun toplamı buraya yazıyoruz. Bundan bunun toplamı buraya, bundan bunun toplamı buraya, bundan bunun toplamı buraya. Yani yine yirmi şekilde geldiğimizi görürsünüz arkadaşlar.
Başka bir soru. Şekilde yalnız sağa ve yukarı hareket ederek çizgiler üzerinde gidilecektir. A'dan B'ye en kısa yoldan kaç şekilde gidilebilir diyor arkadaşlar. Yine aynı şekilde bakın A'dan B'ye, şurası B arkadaşlar. Niye C yazmışım? Evet. Şimdi buradan başlayacağız. Toplam kaç yol var sağa doğru? bir, iki, üç, dört, beş, altı yol var. altı sağ. bir, iki, üç, dört, beş yukarı. altı sağ, beş yukarı arkadaşlar. Toplam on bir yol var. on bir yolumuz on bir faktöriyel bölü altı böyle beş yukarı. altı faktöriyel beş faktöriyel. Bakın altı sağ beş yukarı. Toplam on bir olunca on bir yol tekrar ediyor. altı faktöriyel beş faktöriyel tekrar ediyor. Bakın arkadaşlar şöyle geldik yukarı doğru bir bakın. Yani bir, iki, mesela iki, üç, üç, dört, dört, beş, altı, yedi. Bakın altı. Şuradan da dörtte iki daha gittik altı. Yani nereden giderseniz gidin. Böylemesine beş, yukarı doğru altı yol var. Ee, böylemesine altı, yukarı doğru beş yol var arkadaşlar. Nereden giderseniz gidin. O yüzden bu şekilde yazıyoruz. Şimdi bunun işlemini yapacağız. on bir faktöriyel on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı faktöriyelden sonrasını yazmadım arkadaşlar. altı faktöriyel çünkü bundan bu gidecek. beş, dört, üç, iki. Şimdi beş kere iki on arkadaşlar. Gitti. üç ile bu gitti üç. dört ile bu gitti iki. on bir kaldı arkadaşlar. Burada altı kaldı, yedi kaldı. altı kere de kırk iki çarpı on bir. Bu da ne yapar? dört, iki, dördü buraya yazdık. ikiyi buraya yazdık. Bundan bu toplam buraya yazdık arkadaşlar. on bir ile basit çarpma dört yüz altmış iki. Şimdi bunu biraz önceki gibi tekrar çözebilir miyiz? Bir kontrol edelim arkadaşlar. Yapacağım işlem şu. Ee, arkadaşlar buraya kaç şekilde gelebiliriz? Bir şekilde gelebiliriz. Yine buraya bakın böyle bir şekilde. Buraya bir şekilde. Buralara bir yazıyoruz. Böyle mi de gelirsek buraya bir şekilde, bir şekilde, bir şekilde, bir şekilde gelebiliriz. Peki buraya kaç şekilde geliriz? Böyle, böyle geliriz. Yani iki şekilde. Yani kısaca bundan bunu toplam arkadaşlar. Buraya böyle gelebiliriz bir, böyle gelebiliriz iki, böyle gelebiliriz üç. Şimdi mantığı anladık. Hızlıca yapalım bunu artık. Demek ki bundan bunu toplamı buraya yazıyorum. Bundan bu toplamı buraya yazıyorum. Bundan bu toplamı buraya yazıyorum arkadaşlar. Neymiş? Bundan bunun toplamı buraya yazıyoruz. Bundan bu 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 toplamı buraya yazıyoruz. Toplamını yazıyoruz. otuz beş, elli beş. beş, on beş, otuz beş, yetmiş, yüz yirmi beş arkadaşlar. altı, yirmi bir, elli altı, yüz yirmi altı, Ne yapar? iki yüz elli bir. Burası yedi, yirmi sekiz, yetmiş sekiz, seksen dört, doksan, yüz, yüz on, iki yüz on, iki yüz elli bir, dört yüz altmış bir yapıyor arkadaşlar. dört yüz altmış bir şurada hesap hatası mı yaptım? altı bir daha yedi, yedi, yirmi sekiz, yetmiş sekiz, seksen dört, seksen dört, yüz yirmi altı, yüz otuz, iki yüz on, iki yüz on arkadaşlar. Burada bir hata yapmış olmam lazım. Şu sayılar toplarken hız yapın derken. Bakın evet şurada hata yapmışım arkadaşlar. beş bir daha altı. Hemen düzeltme yapayım. Arkadaşlar burada on beş, yirmi bir. Şuradan birer fazla gelecek arkadaşlar. elli altı, yüz yirmi altı, iki yüz elli iki, dört yüz altmış iki. Görmüş olduğunuz gibi ikinci yoldan da aynı şekilde bulabiliriz. Şimdi bu yol daha kolay duruyor burada. Ama bazı sorularda bu yolu arkadaşlar kullanırsanız daha kolay bir şekilde bulursunuz. Şimdi bu sorumuzda da yalnız sağa ve yukarı hareket ederek çizgiler üzerinden gidilecektir diyor. A'dan B'ye en kısa yoldan kaç şekilde gidilebilir? Arkadaşlar bakın. Şimdi sağa üç faktör beş faktör burada biraz zorlanırız. Çünkü arada boşluklar var yollarda. Arkadaşlar şöyle yapalım. Buradan başlıyoruz. Buraya bir şekilde gelebiliriz. Buraya bir şekilde, buraya bir şekilde, buraya bir şekilde gelebiliriz. Buraya bakın şöyle mesela giderseniz bir şekilde. Buradan bu noktaya bir şekilde, buraya bir şekilde, bir şekilde, bir şekilde gelebiliriz. Bunu yaptıktan sonra buraya bakın böyle ve böyle, yani bundan bunun toplamı kadar gelebiliriz. Buraya bundan bunun toplamı kadar gelebiliriz. Buraya bundan bunun toplamı kadar gelebiliriz arkadaşlar. Buraya nasıl gelir? Şimdi bakın bundan bunun toplamı kadar değil. Buraya geldikten sonra buraya direkt gittiğim için burası da yine dörttür arkadaşlar. Buraya dikkat edin. Bundan bunun toplamı toplamı dörttü. Buradan buraya yine dört şekilde geliriz. Bundan bunun toplamı şeklinde yazmıyoruz. Çünkü burada yol yok. Buraya bundan bunun toplamı kadar beş şekilde geliriz. Buraya bundan bunun toplamı kadar arkadaşlar dört şekilde geliriz. Buraya bakın. Bundan bunun toplamı kadar demiyoruz. Normalde burada dörtten sonra yine buraya dört şekilde geliriz. Çünkü bundan bunun toplamı yok. Burada yol yok. Ama buraya bundan bunun toplamı kadar geliriz. Buraya bundan bunun toplamı kadar geliriz arkadaşlar. on üç oldu şurada. Şimdi buraya bundan bunun toplamı kadar beş. Buraya bundan bunun toplamı kadar altı. Buraya da yedi mi yaptı? Bundan bunun toplamı arkadaşlar dokuz. Bundan bunun toplamı on beş. Bundan bunun toplamı yirmi iki. dokuz, sekiz daha on yedi. on yedi, otuz iki. Burası elli dört oldu. Şu kısma bundan bunun toplamı kadar otuz. Bu kısma bundan bunun toplamı kadar altmış iki. Buraya ne olmuş oldu? Bundan bunun toplamı yüz on altı şekilde gelebilir. Cevabımız yüz on altıdır arkadaşlar.
Evet. Bu soruda arkadaşlar diyor ki A noktasında bulunan bir tavuk B noktasında bulunan mısırlara yalnız yukarı ve sağa hareket ederek en kısa yoldan gitmek istiyor. Bu tavuk tilkinin bulunduğu K L M dörtgeni içinde veya sınırlarından geçerse tilkinin kendisini yiyeceğini bildiğine göre tavuğun iki tilkiye yem olmadan mısıra kaç farklı şekilde gidebileceğini bulunuz diyor. Tilki diyor K L M dörtgen dışına çıkamamaktadır. Şimdi bir tilkimiz var. Arkadaşlar şurada yaşıyor. Buraya düşeni yiyormuş. Tavuk buradan gelip buraya gelse ya da buraya gelse ya da buraya gelse tilki bunu yiyecek. Diyor ki tilkiye yakalanmadan tavuk kaç şekilde Mısır'a ulaşabilir? Arkadaşlar şimdi burada şöyle düşünelim. Ben yol olarak buralara uğramam gerekiyor. Uğramam gereken yerlere sıfır koyun arkadaşlar. Bakın sıfır yazalım. Bu köşelere uğramam gerekiyor. Uğramam gerektiği için sıfır yazayım arkadaşlar. Şimdi niye sıfır yazdığımı biraz sonra anlatacağım. Şimdi başlıyoruz yine. Buraya bir şekilde gelebilir. Buraya bir şekilde bakın dikleme gittiği zaman buranın her tarafına, buraların hepsine bir şekilde gelebilir. Böyle gittiği zaman buralarda bir şekilde gelebilir arkadaşlar. Buraya iki şekilde bunların toplamı kadar. Buraya bunların toplamı kadar. Toplamı kadar, toplamı kadar, toplamı, toplamı. Şimdi buraya bunların toplamı üç, bunların toplamı dört, bunların toplamı beş, bunların toplamı altı, bunların toplamı yedi, bunların toplamı sekiz arkadaşlar. Şimdi buraya kaç şekilde? üç ile üç, altı yazacağım, yazamıyorum. Niye yazamadım arkadaşlar? Çünkü buraya gelirse tavuğu yiyecek. Tavuk buraya uğramaması lazım. O yüzden üç ile üç toplamı. Önceden sıfır yazdığım yerlere toplamı yazmıyorum. üç artı üç, altı yazacağım, yazmıyorum. sıfır olarak kalacak bunlar. Şimdi devam ediyoruz buraya. Buraya kaç şekilde gelir arkadaşlar? Bunların bu toplamı kaç yapıyor? altı artı sıfır altı. Buraya gelebilir artık. Burada sıkıntı yok. Buraya gelebilir ama şuraya gelemez. Bakın bunların bu toplamı altı. Bunların bu toplamı on üç. Bunların toplamı altı. Bunların toplamı altı. Bunların toplamı altı. Yani buraya altı şekilde gelebiliyormuş. Şimdi gelelim buraya. Bunların toplamı yedi. Bunların toplamı yedi. Bunların toplamı yedi. Burası bunların toplamı on beş. Bunların toplamı yirmi iki. Bunların toplamı yirmi dokuz. Burası bunların toplamı on üç. Burası da bunların toplamı yirmi dokuz, otuz, otuz iki, kırk iki oldu arkadaşlar. Bunların toplamı on dokuz. Bunların toplamı yirmi beş. Bunların toplamı otuz bir. Bunların toplamı kırk dört. Burayla buranın toplamı seksen altı. Demek ki seksen altı şekilde Mısır'a tilkiye yakalanmadan ulaşabilirmiş arkadaşlar. Evet, bu sorumuzda da A noktasında B noktasına en kısa yoldan gitmek isteyen karınca kaç farklı şekilde gidebilir diye soruyor. Şimdi karıncamız ne yapacak arkadaşlar? Buradan buraya gidecek. Yine başlıyoruz. Buraya kaç şekilde gelebilir? bir. Bakın. Buraya noktaya da buradan direkt bir şekilde gelebilir. Buraya bir şekilde, buraya bir, buraya bir. Şuraya bir şekilde gelebilir. Buraya bundan bunun toplamı kadar. Şuradan çıktık ya, böyle gelebilir. Böyle iki.
Buraya bunların toplamı kadar üç. Buraya bunların toplamı kadar dört. Buraya bunların toplamı kadar beş. Buraya da altı şekilde gelir. Arkadaşlar buraya kaç şekilde gelir? Şimdi buraya şimdi bakın böyle geldi bir. Böyle geldi iki şekilde gelebilir. Yani şurada ne yazıyorsa aynısını da yapacağım. Merdiven basamağında buraya ne yazıyorsam aynısını yazacağım. Ama buraya bundan toplamı olan beş şekilde gelir. Buraya bundan toplamı olan dokuz şekilde gelir. on dört şekilde gelir. Buraya, buraya da yirmi şekilde gelir. Peki buraya yine bakın beş basamaktan çıkacak beş şekilde gelir arkadaşlar. Bundan toplamı bura on dört. Bundan toplamı burası yirmi sekiz. Bundan toplamı kırk sekiz oldu. Buraya yine bak on dört buraya gelecek. Basamaktan çıktığı için on dört şekilde geldi. Ama buraya bundan toplamı otuz, kırk iki şekilde gelecek. Buraya da doksan şekilde gelecek. Buraya kırk iki buradan çıkacak. kırk iki şekilde gelir. Bunların toplamı ne yapar arkadaşlar? yüz otuz iki. Demek ki B noktasına yüz otuz iki şekilde karınca gelebilirmiş arkadaşlar. Şekilde A noktasından D noktasına en kısa yoldan kaç şekilde gidilebilir diyor arkadaşlar. Bakın yine burada faktöriyel de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben yine bir, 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 iki, iki onu kullanacağım toplamı. Şimdi şuraya bir şekilde gelebilir. bir, bir. Buraya bir, buraya bir, buraya yazmıyorum. Çünkü en kısa yoldan dediğine göre şöyle dolan şu şekilde veya böyle gelemez. Şuradan direkt bakın arkadaşlar. Şu şekilde düşünmem lazım. Yukarıdan dolanıp gelmeyecek. En kısa yoldan gideceğiz çünkü. En kısa yoldan gitmek için dolanıp geri gelmeyiz. Bu şekilde düşüneceğiz. Şimdi o zaman bura iki, bura üç, bura üç, bundan bu altı. Buna mı toplamı dört, buna mı toplamı on. Şimdi B'ye on şekilde bakın. A'dan B'ye, şimdi B'den C'ye, C'den D'ye gidecek arkadaşlar. A'dan B'ye on şekilde gelir. Çarpı. Şimdi genel çarpma prensibinden çarpı koyuyorum. Çünkü buradan buraya kaç şekilde gidebilir? Bir şekilde gidebilir arkadaşlar. B'den C'ye de bir şekilde gidebilir. Şimdi bunu da yaptıktan sonra geldik şuraya. Şu kısmı yapacağız arkadaşlar. Burada yine baştan başlıyoruz arkadaşlar. Burası bir, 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 bir diye düşünüyoruz. Burası bir, bir, bir. Burası bunların toplamı iki. Bunların toplamı üç. Bunların toplamı dört. üç, toplamı altı, toplamı on. Toplamı dört, toplamı on, toplamı yirmi, toplam beş, toplam on beş, toplam otuz beş. Demek ki C'den D'ye de otuz beş şekilde gelebilmiş. otuz beşte yazdık. Şimdi bunları çarparsak üç yüz elli şekilde gelebilirmiş arkadaşlar. Buradan buraya. Ben bunu hocam şeyden çözmek istiyorum. Faktöriyelle olur arkadaşlar. Faktöriyelde şöyle çözersiniz. üç böyle, iki böyle. Bakın şurayı yine kapattık. üçe iki toplam beş yol var. beş faktöriyel bölü üç tane sağa hareket ettim. iki tane yukarı hareket ettim. V, V, V deyince çarpıyoruz arkadaşlar. B geldikten sonra B'den C'ye bir şekilde gidebiliyorum. Başka yol yok. V, C'den de D'ye gitmek için bakın iki, dört, dört sağ, üç yukarı. Yani yedi yol var. yedi faktöriyel bölü dört sağa tekrar, üç yukarı tekrar.
Bunun cevabı da arkadaşlar yine işlem olarak yaptığınızda üç yüz elliyi görürsünüz arkadaşlar. Şimdi bu sorumuzda da Fenerbahçe ile Kahramanmaraşspor arasında oynanan bir maçı Kahramanmaraşspor beş üç kazanmıştır. Maçı seyretmeyen biri bu maçın gollerini kesin sıralamasını bilmesi için kaç tahminde bulunması gerekir? E, yani Kahramanmaraş'ta yaşadığımıza göre Kahramanmaraş kazandıralım. Fenerbahçe ile Fenerbahçeli arkadaşlar kızmasın lütfen. Şimdi Fenerbahçe ile bir maç var ve beş üç kazanıyor. Hmm, şimdi Maraş'ın attığı goller şöyle olsun. Kahramanmaraş'ın K'si olsun arkadaşlar. K, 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 K. iki, dört, beş gol. Fenerbahçe'nin attığı goller de F, F, F olsun. Şimdi toplam kaç gol var? sekiz gol var. Bunun üç tanesini Fenerbahçe, beş tanesini Kahramanmaraş atmış. Şöyle olabilir. Kahramanmaraş atmıştır. Ondan sonra Fenerbahçe atmıştır. Sonra Kahramanmaraş atmıştır. Sonra Fenerbahçe atmıştır. Sonra Kahramanmaraş, Kahramanmaraş. Sonra Fenerbahçe, bu şekilde gidebilir. Ama dizilişler farklı. Aslında ben ne yapmış oluyorum? beş tane K ile üç tane F'yi sıralamış oluyorum. Tekrar permütasyon arkadaşlar. Toplam kaç var? sekiz tane harf var burada. sekiz faktöriyel bölü beş tane K, üç tane F. Aha da cevabımız. sekiz, yedi, altı. beşten sonrasını yazmadım arkadaşlar. Çünkü şundan şunu götüreceğim. üç faktöriyel üç, iki diye yazarsam üç kere iki altı yapar. elli altı şekilde arkadaşlar maç skoru varmış. Şimdi ileride bunu olasılığa döktüğümüzde tahmin etme olasılığı nedir diye sorduğunda elli altıda bir, bir bölü elli altıdır cevap arkadaşlar. Aslında iç içe konular. Evet, bu sorumuzda da şekilde bir çubukta mavi, kırmızı ve sarı balonlar asılıdır. Bir çocuk ipte asılı olan bu balonların herhangi bir rengin en alttakine patlatma koşuluyla en fazla kaç şekilde patlatabilir diye soruyor arkadaşlar. Arkadaşlar bakın, bunu vurabilirim. Sonra bunu vururum. Sonra bunu, sonra bunu patlatırım. Sonra geri bunu patlatırım. Bakın bir tane patlatma yöntemi. Bu şekilde kaç şekil yaparsak kaç tane bu balonları vurma şeklimiz olur diye soruyor. Arkadaşlar buradakilere, mavilere M diyelim. Bakın harf verin. Kırmızılara K diyelim. Sarıyı da S diyelim. Aslında siz dört tane mavi, iki tane kırmızı, bir tane sarıyı sıralamış olmanız lazım. Yani mavi vurduk, kırmızı vurduk, sonra kırmızı, sonra sarı diye. Yani tekrarlı permütasyon. Şunları kaç şekilde sıralayabiliriz? Anlamlı ya da anlamsız sözcük oluşturabiliriz diyoruz ya. Onun gibi iki, dört, altı, yedi. yedi tane yedi faktör şekilde dizeriz. Tekrar eden dört tane M var. dört faktöriyel, iki tane K var. iki faktöriyel ve bir tane S var. Şimdi yedi faktörü yedi, altı, beş, dört, dörtten sonrasını yazmadım arkadaşlar. Çünkü dört faktöründen bunu sadeleştirdim. iki faktörü iki, bir faktöriyel de bir. iki ile bunu sadeleştirdim. üç, yedi çarpı üç çarpı beş arkadaşlar. Bu da yirmi bir çarpı beşten cevabımız yüz beştir arkadaşlar.
Kelebek kelimesinin harfleriyle kullanılarak anlamlı ya da anlamsız yedi harfli kelimeler yazılıyor diyor. Bu kelimeler alfabetik sıraya konulduğunda iki yüz kırk birinci kelimeyi bulunuz. Arkadaşlar şimdi alfabetik sırada şu harflerden önce gelen hangisidir? Birinci sırada E var arkadaşlar. İkinci sırada ne var arkadaşlar? E, pardon birinci sırada B var. İkinci sırada E var. Bu şekilde gidiyor değil mi? Üçüncü sırada neyle başlaması lazım harf? Birinci sırada B ile başladı. İkinci sırada E ile başladı. K ile başlaması lazım. Dördüncü sıradaki harflerde L ile başlaması lazım. Bu şekilde başlaması lazım. Alfabetik sıra bu. Şimdi hemen B ile başlayan kaç tane? B ile başlayan kaç kelime yazarım? Şimdi B ile başlayan arkadaşlar, şimdi kutucuğa dizeceğiz biz bunları. Şöyle kutu yöntemi. Şuraya B gelmesi lazım. Kaç tane elimizde B var? Bir tane B var. Bir tane B'yi yazabilirim buraya. Yazabileceğim B sayısı bir. B'yi buraya yazdıktan sonra buraya hangi harfler dizebilirim? Artık K, E, L, E, K. Kelek laflarını, K, üç tane, evet, evet bunu dizebilirim. Şimdi rafa kitap dizmeyle aynı arkadaşlar. Elimde iki, dört, altı nesne var arkadaşlar. altı nesneyi yedi harfli yazacağız ya. Buraya birini yazdık. altı nesneyi de buraya şu kısma altı tanesinden birini yazabilirim. Sonra kalan beş taneden birini, sonra dört taneden birini, sonra üç taneden birini, sonra iki taneden birini, sonra bir taneden birini bu şekilde yazabilirim. Yani buranın cevabı bir çarpı altı faktöriyel şekilde dizebilirim. Ama bir baktım tekrar edenler var burada. Burada tekrar edenler hangisi arkadaşlar? Bakın iki tane, üç tane E var, iki tane K var. iki tane K tekrar ediyor, üç tane E tekrar ediyor. Tekrar sayısını düşerim tekrar permütasyonda. altı, beş, dört, üç, iki, üç, iki, iki. Şimdi bunları sadeleştirirsek arkadaşlar altmış tane arkadaşlar ne varmış? B ile başlayan harf varmış. Peki E ile başlayan, E ile başlayan anlamlı ya da anlamsız kaç harf var? Arkadaşlar yine ilk sıraya E yazacağım. Kaç tane elimde E var arkadaşlar? Ee, üç tane E var. Tercih sayım üç arkadaşlar. Tercih sayım üç. Şimdi üçü yazdım. üç tercih hakkım var. Yazdıktan sonra arkadaşlar buraya ne kaldı? E'nin birini yazdık buraya. Şimdi E'nin birini yazarsak K kaldı. E'nin birini yazdığım için bunu yazdığımızı düşünelim. L kaldı, E kaldı, B, E, K. Yine buraya altı tane harf var arkadaşlar. Kalan birini buraya yazdım. yedi harf vardı. Birini buraya yazarsam geriye altı harf kaldı. altı harfi yine altı taneden biri, beş taneden biri, dört taneden biri, üç taneden biri, iki taneden biri dersem altı faktör şeklinde dizmiş olacağım şu kısma.
Peki üst diziliş üç çarpı altı faktöriyel oldu. Bölü. Peki toplamda benim üç tane M, ondan sonra iki tane K ve bir tane de arkadaşlar L harfim var. Bir faktöriyel. Şimdi bu işlemi yapacak olursak üç, altı, beş, dört, üç, iki, üç, iki, iki. üç, iki arkadaşlar altı yaptı gitti. iki bundan gitti. Şimdi buranın çarpımı üç kere üç on beş çarpı dört kere üç on iki. on beş çarpı on iki ne yapar? yüz seksen mi yapar arkadaşlar? Şimdi yüz seksen kırk daha kaç yaptı? iki yüz kırk yaptı arkadaşlar. iki yüz kırk birinci kelimeyi soruyor. İkinci, iki yüz kırk birinci kelime demek ki e, E, B'yi bulduk, E'yi bulduk, K ile başlayacak. Şimdi K ile başlaması lazım. Şimdi K ile başlayan kelime iki yüz kırk birinci kelime olur. O da K'yi öne yazdık arkadaşlar. Alfabetik sıraya koyarsak B önce gelmesi lazım. Ee, ondan sonra E'ler gelmesi lazım. İki tane, üç tane E'miz var. Ondan sonra K yazdık, B yazdık, E yazdık. E'ler yazdıktan sonra K, L. Demek ki arkadaşlar iki yüz kırk birinci kelime. Şuradaki harfleri diziyorum arkadaşlar sıraya göre. K'yle başlaması lazım dedik. K yazdım. Alfabetik sıraya ilk gelen harf önce gelmiş olur sıralamada. B, bir tane B vardı yazdım. üç tane E var. K, L. Demek ki iki yüz kırk birinci harfimiz buymuş arkadaşlar. Şey, kelimemiz buymuş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada sayısını rakamlar kullanarak sekiz basamaklı kaç sayı yazılabilir? Şimdi burada sıfır var arkadaşlar. Dikkatinizi celbedeyim. Şimdi tekrar eden sayılar var ama sekiz basamaklı sekiz tane iki, dört, altı, sekiz tane sayı var. Şimdi dizeceğiz. Arkadaşlar bunu dizerken şöyle dizmiş oluyoruz. Bakın isterseniz kutu yöntemi değil de şöyle yazabilirsiniz. iki, dört, altı, yedi, sekiz harf. Şimdi buraya sıfır gelmez arkadaşlar. sıfır gelirse sekiz basamaklı olmaz. O yüzden buraya gelebilecek sayılar arasında sıfır yok. sıfırı çıkarıyorum. Şimdi sıfır gelmeyeceğine göre kaç harf gelebilir? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi harf gelebilir. yedi harf geldikten sonra artık bu taraflara sıfır gelebilir mi arkadaşlar? Buraya, buraya, buraya gelebilir. Sorun değil. Şimdi bir tanesini yazdım. Mesela ikiyi yazdığımı düşünün arkadaşlar buraya. Geriye kaç harf kaldı? yedi harf kaldı. yedi harfi şu kısma yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir diye dizebilirim. Yani yedi faktör şekilde dizebilirim. Şimdi yedi çarpı yedi faktör şekilde yazdıktan sonra bir bakıyorum. Aa, tekrar edenler var. Bölü diyorum. Tekrar eden sayılarını düşüyorum. iki tane iki var.
Burada sayı yazayım. iki tane, üç tane bir var bakın arkadaşlar. üç tane bir olduğu için üç faktör yazıyorum. üçten beşten ve sıfırdan birer tane olduğu için yazmayabiliriz ama kural gereği hadi yazalım. Şimdi yedi, burası yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir bölü iki faktörü iki, bir, üç faktörü üç, iki. Bu şekilde yazdıktan sonra arkadaşlar üç, iki gitti. Burası da burayla gitti. Arkadaşlar yedi kere yedi kırk dokuz çarpı burası ne yapar? altı çarpı on mu? kırk dokuzda altıyı çarpalım arkadaşlar. elli dört, yirmi dört, yirmi dokuz, iki yüz doksan dört çarpı on, o da iki bin dokuz yüz kırk tane ne yazılabilmiş arkadaşlar? sekiz basamaklı sayı yazılabilirmiş arkadaşlar. Bu dersimizin de sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.